Yine burada çok güzel bir sözüyle, Cozolino'nun çok güzel bir sözüyle anlatacağım, başlayacağım. Nöronlar beynimizin içinde, beynimiz bedenimizin içinde, bedenimiz de toplumun içindedir. Bu nedenle de toplumdan bağımsız bir beyin söz konusu değildir. Dün de konuştuğumuz şey aslında bizim hem kendi nöronlarımız hem de dışarıda diğerlerinin nöronlarıyla bağlantılarımızın olduğu. Bugün bunun üzerinden geçerken bunu tekrar hatırladığımda arkadaşımın şöyle bir tespiti oldu. Aslında kendi beynimizin içindeki nöronlara kablolu bağlantı ders diyebilirsek, bu dışarıdaki nöronlarla bağlanmanın da wireless olduğunu, yani kablosuz bağlantı olduğunu düşünebiliriz ve bir kablosuz bağlantı mümkünse, yani şu an tabii ki mümkün, bu şey yapabildiğimize göre, sunum yapabildiğimize göre, o zaman bizim diğer beyinlerle de kablosuz bağlantı içinde olduğumuz aslında artık şaşırtıcı bir bilgi olmamalı. Ve etrafımızdaki insanlar nöronların haberci sistemleri vasıtasıyla, şimdi bu haberci sistemlerinin ne olduğunu biraz anlatacağım. Haberci sistemleri vasıtasıyla duyularımızı etkinleştirir, beyinlerimizi ve bedenlerimizi düzenler ve nöronal yapımızı değiştirirler. Yani bir başka insan bizim duyularımızı etkinleştirebilir, beynimizi ve bedenimizi düzenleyebilir ve normal yapılarımızı, nöronal yapılarımızı da değiştirebilirler. Yani sosyal dünyada yaşadığımız ilişkiler nöronlar arasında milyonlarca değişime neden olarak duygularımızı, kişiliğimizi ve günlük hayatımızın kalitesini etkiler.